Yüksek ihtimalle Türkiye olarak İspanya'nın arkasında kalıp Dünya Kupası'na katılmak için baraj maçı oynamak zorunda kalacağız. İşin ilginci ise San Marino ya da Moldova ile baraj maçı oynama ihtimalimizin bile olması. Türkiye grubu 2 NC'yi bitirdiği andan itibaren %98 ihtimalle baraj maçlarına bir inci torbadan katılacak. Bu durumda ilk maçta Uluslar Ligi kontenjanı kullanan bir ülke ile karşılaşacak. İşte Milletler Ligi'nden gelenler UEFA 12 grup ikincisinin yanı sıra Uluslar Ligi'nde kendi grubunu lider bitirmiş fakat Dünya Kupası elemelerinde ilk ikiye girememiş 4 ülkeye de şans tanıyor. Burada Uluslar Ligi liderleri arasında San Marino ve Moldova dikkat çekiyor. A Ligi liderleri, İspanya, Almanya, Portekiz, Fransa. B Ligi liderleri, İngiltere, Norveç, Galler, Çekya, C Ligi liderleri, Romanya, İsveç, K. Makedonya, K, İrlanda. D Ligi liderleri, Moldova, San Marino. San Marino ihtimali düşük düşük de olsa San Marino ya da Moldova ile oynama ihtimalimiz mevcut. A, B ve C liglerini lider bitiren 13 ülkeden 10'unun gruplarında ilk iki sırada yer alma ihtimalleri çok yüksek. Bu da San Marino'nun 4. Torbadan Dünya Kupası baraj maçlarına katılma ihtimalini ve Türkiye'nin rakibi olma ihtimalini artırıyor. Olası iki rakibimiz İsveç ve Kuzey İrlanda. An itibarıyla ilk maçta karşılaşma ihtimalimizin en yüksek olduğu ülkeler, Kuzey İrlanda, 18, %5 İsveç, %18,3 Moldova, %17,7 Romanya, %14,1 Kuzey Makedonya, %14,0 Galler, 10, %3 San Marino, %6,1.